Ailemden bir oğlum, büyüğü çalışıyor. Bütün aileye bakıyor.
Burada mı çalışıyor? Ne iş yapıyor?
Sanayide çalışıyor. Diğer 4 kişi işsiz. Eşim, biz 9 kişiyiz.
Kaç kişi?
Eşim işsiz.
Hangi şehirden geldiniz?
Biz Tel Abyad'dan geldik. Raka Tel Abyad'dan geldik.
Rakka'dan geldiniz.
Biz Türk vatandaşıyız ama
Türk vatandaşı.
evet.
Karşıya niye gittiniz?
Biz zamanla gittim. Ben gelin olarak oraya gittim.
Ha.
Eşim de Suriyeli.
Eşi Suriyeli.
Aile Türk vatandaşı olduk.
Organize sanayiye gitsin eşinde, öbür sanayide çalışan gibi.
İş bulamıyor. Çocuklarım iş bulamıyor. Tek büyük iş buldu, bütün aile
Çocuklar Türk vatandaşı mı?
Hep Türk vatandaşı, hepsi.
Türk vatandaşı.
Şu anda 3 tane oğlanım işsiz, eşim işsiz. İşkura başvurduk, yardımcı olabilirseniz.
Suriye'den başka gelen var mı?
Eylül'de alacağız, bir 10.000 kişi alacağız.
Niye çağırmadın? He?
Bir de Türkçe öğrensinler. Bilgisayar kursuna gelsinler.
Ya bir kişiyi göndermeyecektin. Vali Bey'le şey yapacaktı yani.
Şöyle biraz daha yanaşalım. Olur mu abi? Sahite gideceksin.
Devamını bekliyoruz. Allah sizin yolunuzu açık etsin.
İnşallah. Peki, sağ ol. Bu da bize moral veriyor.
Allah razı olsun.